Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 39. kuruluşu.
Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanı, değerli Kıbrıs Türk'ü kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 39. kuruluş yıl dönümünün heyecanını sizlerle birlikte yaşamaktan, şahsen ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı temsilen aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Sizlere başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ana vatandaki 85 milyon kardeşinizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün değerli üyelerinin ve kalplerinizin ortak attığı gönül memleketinizin selam ve sevgilerini getirdim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, sözlerime pazar günü Taksim'de İstiklal Caddesi'nde meydana gelen hain terör saldırısını lanetleyerek başlamak istiyorum. Sizlerin de bu acıyı en derinden hissettiğinizi biliyorum. Hain saldırıda vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralananlara da acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Türkiye büyük mücadelelerle, büyük zorluklarla çarpışarak bugünlere geldi. Aşmadığımız zorluk yoktur, aşamayacağımız zorluk da yoktur. Maruz kaldığımız ihaneti, hainleri, kuklaları, kuklacıları iyi tanıyor ve iyi biliyoruz. Devletimiz bu hain saldırının cezasını her yol ve yöntemle vermeye her zaman muktedirdir. Türkiye'yi huzursuz etmek isteyenler kendileri de asla huzur bulamayacaklardır. Türkiye'yi kimse yolundan alıkoyamayacaktır. Türkiye bölgesinde ve dünyada barış ve huzurun teminatı olmaya devam edecektir. Gelecek yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, ilham kaynaklarıyla dolu şanlı tarihimizde şüphesiz Kıbrıs Türklerinin müstesna bir yeri vardır. Bu toprakların kadim sahibi Kıbrıs Türk halkının uğradığı zulümler karşısında gösterdiği mücadele azmi, inanç, vatan ve millet bağlılığı her türlü takdirin üstündedir.
Tarih, Türk milletinin esaret altında asla yaşamayacağını, vatanından ve bağımsızlığından asla vazgeçmeyeceğini Kıbrıs Türk'ünün onurlu mücadelesiyle bir kez daha görmüştür. Nice kahraman Mehmetçik ve mücahit bu uğurda şehadet mertebesine erişmiş, ya istiklal ya ölüm diyerek Kıbrıs Türk halkının bağımsızlığını korumuştur. Şükürler olsun ki sancak hiçbir zaman yere düşmemiş, ezan sesi hiçbir zaman dinmemiştir. Tam 39 yıl önce bugün ilan edilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkının çatısı altında huzurla yaşayacağı egemenlik sembolü olarak dünya sahnesindeki yerini almıştır. Egemenlik, hak ve hukuk yolunda gecesini gündüzüne katarak mücadele eden, hiçbir fedakarlıktan geri durmayan, başta Doktor Fazıl Küçük ve kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ı 1974'te bütün zorluk ve dış baskılara rağmen biz aslında savaş için değil barış için, yalnız Türklere değil Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz diyerek barış harekatının müjdesini veren Başbakan Bülent Ecevit'i ve bu harekatın gerçekleşmesi için iradesini ve kararlılığını en güçlü şekilde ortaya koyarak milletimiz tarafından mücahit olarak anılan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı ve Kıbrıs Türk halkının var olma mücadelesinde emeği geçen, şehadete yükselen Mehmetçik ve mücahitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte Kıbrıs meselesinin adil, kapsamlı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulması, Doğu Akdeniz bölgesinde barış ve istikrarın hakim olması için 10 yıllardır yoğun bir çaba sarf ediyoruz. 1960 yılında kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasal düzenini 1963 yılında yıkan Rumlar, Türklere yıllarca zulmetmiş, muktesep eşit haklarını gasp etmeye kalkışmışlardır. Kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden sistematik katliamlarla Kıbrıs Türk halkını adada azınlık statüsüne düşürmek için uğraşmışlardır. Bugünkü Rusya-Ukrayna sorununda etkili ve çözüme yönelik bir varlık gösteremeyen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere uluslararası kurumlar aldığı kararlarla Rumları çözümsüzlüğe teşvik etmiş, onları cesaretlendirmiştir. Rumlar on yıllarca çözümsüzlüğü elde bir kazanç sayarak müzakereleri sonuçsuz bırakmış, oyalama taktikleriyle boşuna zaman tüketilmesine yol açmıştır.
Onlarca sonuçsuz süreç denendikten sonra hala çıkmaz sokaklarda sonuçsuz olduğu baştan belli süreçlerde zaman harcamak akıl kârı değildir. Gelinen noktada öncelikle Kıbrıs Türk halkının 1960 yılında teyit edilen muktesep egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün kabul ve tescil edilmesi bir temel esas olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak bundan sonra iki devletin kendi aralarındaki işbirliğini müzakere etmesi mümkün olacaktır. Bu yönde bir çözümün sadece adada değil, Doğu Akdeniz bölgesindeki işbirliğine de katkı sağlayacağı açıktır. Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın 2021 yılının Nisan ayında Cenevre'de bu anlayışla sunduğu yapıcı ve gerçekçi önerisine Türkiye olarak tam destek verdiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ne yazık ki bu önerinin sunulmasından bu yana geçen 1,5 yılda Kıbrıs Türk halkının muktesep haklarının tesciline yönelik bir adım muhataplar tarafından atılabilmiş değildir. Kıbrıs meselesini 10 yıllarca Kıbrıs Türk'üne verdiği sözleri tutmayan, Annan planında olduğu gibi süreçte olumlu tutumu ortaya koyan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni değil de plana karşı çıkan Rumları mükafatlandıran, çözümsüzlüğü ve haksızlıkları cesaretlendiren uluslararası kuruluşların ve Rumların insafına bırakmayacağız. Elbette her şeyin çaresi var. Yürüyeceğimiz başka yollar var. Yeni bir paradigma ile yola devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda açıkça vurguladığı üzere Birleşmiş Milletler üyesi ülkeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni artık tanımalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması Kıbrıs meselesindeki kör düğümü çözecektir. Bu doğrultuda Dışişleri Bakanlığımız başta olmak üzere bütün kurum ve kuruluşlarımızda gece gündüz demeden çalışıyoruz. Haklı davamızı var gücümüzle savunuyoruz. Her parlamenter platformda Cumhuriyet Meclisi ile eşgüdüm halinde Kıbrıs meselesini ve Kıbrıs Türk'ünün haklı davasını yılmadan, usanmadan anlatıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 4 gün önce Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesi bu çabalarımızın somut bir ilk adımıdır. Bu karar, bu başarı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için olduğu kadar Türk dünyası için de bir milattır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti böylelikle ilk kez anayasal adıyla uluslararası bir teşkilatta bu statüyü elde etmiştir. Türk Devletleri Teşkilatı da geçmişiyle ve geleceğiyle esasen kendi parçası olan ailesinin bir ferdine kucak açmıştır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatımızda kazandığı gözlemci üyelik statüsünün hayırlı bir başlangıç olmasını temenni ediyorum. Şurası iyi bilinmelidir ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti er veya geç ama mutlaka tanınacak, Kıbrıs Türk halkı müreffeh yarınlara kavuşacaktır. İçiniz rahat olsun. Anavatan Türkiye her daim yanınızda duracaktır. Bu kutsal yolu alnı ak, başı dik bir şekilde sabırla ve inançla birlikte yürümeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşlerim, Türk tarafı olarak Doğu Akdeniz'in barış, istikrar ve işbirliği denizi olması gerektiğini en başından beri savunduk, savunmaya da devam ediyoruz. Bunu yaparken Doğu Akdeniz'de hem kendi kıta sahanlığımızdaki hak ve çıkarlarımızı hem de Kıbrıs Türk halkının hak ve çıkarlarını koruma yönündeki kararlılığımızı her fırsatta vurguluyoruz. Tutumumuzun yalnızca söylemden ibaret olmadığını sahada attığımız adımlarla da bütün dünyaya gösteriyoruz. Önceliğimizin her daim diyalog ve diplomasiden yana olduğunu da ifade ediyoruz. Bu zengin coğrafyadaki enerji kaynaklarının adaya barış ve istikrar gelmesi için bir fırsat olarak kullanılması gerektiğine işaret ediyoruz. Doğal zenginliklerin hakkaniyetli paylaşımının şart olduğuna sürekli dikkat çekiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın geçtiğimiz Temmuz ayında bu yönde sunduğu yapıcı işbirliği önerilerine tam destek veriyoruz. Bu önerilerin hayata geçirilmesinin Doğu Akdeniz'de barış ve istikrara katkı sunacağı gibi aynı zamanda Kıbrıs meselesinin kalıcı çözümüne yönelik ortak bir zeminin oluşmasına da vesile olacağını defaatle vurguladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2020 yılında Avrupa Birliği'ne yaptığı Doğu Akdeniz'de işbirliği imkanlarının ele alınmasını amaçlayan bölgesel konferans önerisi de halen olumlu bir cevap beklemektedir. Günümüz dünyasının şartlarıyla asla telif edilemeyecek insanlık ve hukuk dışı engellemelere ve mevcut statükonun Rumlar tarafından ilanihaye sürdürülmesine yönelik çabalara asla izin vermeyeceğimizi bir kez daha burada vurgulamak istiyorum. İyi bilsinler ki Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'de dışlayan hiçbir girişim asla başarılı olamaz. Uluslararası toplum da bunu böyle bilmeli. Kıyıdaş ülkeler Doğu Akdeniz'deki planlarını, programlarını bu anlayış içinde yapmalıdır.
Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde uluslararası hukuka, antlaşmalara aykırı bir şekilde Türkiye'ye karşı düşmanca tutum içinde hareket eden bazı Yunanistanlı yöneticilerin de adalarla üzerindeki hukuki durumlarının zayıflığının farkında olmaksızın başka ülkelerin kucağından parmak salladığını görüyoruz. Türkiye hak ve menfaatlerini hem kara vatanımızda hem mavi vatanda her zaman ve her türlü vasıtayla korumaya, düşmanca ve uluslararası hukuka aykırı tutum içinde olanlara haddini bildirmeye muktedirdir. Bu Türkiye açısından sadece bir zamanlama meselesidir. Üzerinde bulunduğumuz bu vatan toprakları söylediklerimin en güzel ve en somut örneğidir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, son dönemde ezber bozan adımlardan bir tanesi de Maraş açılımı kararıdır. Bu karar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eli kolu bağlı bekleyeceğini zanneden Rum yönetiminin huzurunu kaçırmıştır. Ancak bu kararın Rum mülk sahipleri dahil bölgede mülkü bulunan herkesi memnun edeceğini hesaba katamamışlardı. Nitekim açılan bölgeyi ziyaret edenlerin sayısının 750 bini geçmiş olması bu memnuniyetin somut bir göstergesidir. Şüphesiz ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Maraş açılımı kararını alırken çok dirayetli bir duruş sergilemiştir. Türkiye olarak biz de destek ve gayretlerimizi seferber ettik. Bu yöndeki güçlü irademizden geri adım atmadık, atmayacağız. Uluslararası topluma Maraş açılımının uluslararası hukuka uygun olduğunu, mülkiyet haklarına saygı gösterildiğini izah etmeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, Türkiye yüzyılının eşiğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınması, kendine yetebilen, küresel şartlara uyumlu, rekabetçi ve sürdürülebilir bir ekonomik düzene sahip olabilmesi hedefine artık her zamankinden daha fazla bağlı olmak zorundayız. Bu anlayışla ihtiyaç duyulan her alanda yatırımları ve projeleri Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti ile eşgüdüm halinde yapmaya ve yürütmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Bugün başta turizm ve yükseköğretim sektörleri olmak üzere birçok alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulaştığı düzeyle gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcımız geçen hafta Lefkoşa'da birçok sektöre yapılan çok önemli projelerin açılışını, tanıtımını yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kalkındıracak, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin hayat standartlarını yükseltecek büyük çaplı altyapı projelerinin hayata geçirilmesine ve ekonomik kalkınma programlarının uygulanmasına sizlerle el ele devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenliğinin sembolü Cumhurbaşkanlığı ve Cumhuriyet Meclisi binalarını da hızlı bir şekilde tamamlayarak Kıbrıs Türk halkının hizmetine sunacağız.
Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz 3 yıl dünyayı, ülkeleri, halkları, tırnak içinde batılı ilke ve değerleri daha yakından tanıma imkanı sundu bizlere. Salgın döneminde birbirinin sağlık malzemelerini gasp eden ülkeleri, vatandaşlar arasında ayrımcılık yapan, bazılarını ölüme terk eden ülkeleri, aşı milliyetçiliği ile başka insanların sağlığını ve hayatını umursamayan ülkeleri, batılı ülkeleri gördük, yakından tanıdık. Son 9 aydır Ukrayna-Rusya savaşı sürecinde dünya barışını sağlamak üzere oluşturulmuş uluslararası kuruluşların sıfırlanan etki ve gücünü, Avrupa'nın güçlü devletlerinin gerek uluslararası ilişkilerde gerekse halklarına karşı çaresizliklerini, çözüm üretmekteki zayıflıklarını müşahede ettik. İnsan hakları, hukuk, adalet, barış gibi parlak kavramların Akdeniz'de ölüme itilen göçmen çocuk ve kadınların cesetlerinde, kapısında Ukraynalı giremez yazan marketlerin yıldızlarının söndüğünü gördük. Hukukun, barışın, insan haklarının, yani dünyanın uluslararası kuruluşların ve Avrupalı ülkelerin ikiyüzlü politikalarına ve insafına bırakılamayacağını müşahede ettik. Artık çürük ipe hülya dizmenin mazereti yok. Batılı ülkelerin emperyalist iştihalarını örten maskeler olarak ortaya attığı içeriği boşaltılmış politik kavramlara günümüzü ve geleceğimizi bağlamanın mazereti yok. Doğu'nun, İslam dünyasının, Türkiye'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin öteki olarak tanımlandığı, gözümüzün içine sokularak yapılan haksızlık ve adaletsizliklerin, çifte standartların artık gözümüzü açması lazım. Zalime karşı muhabbet onun merhametini değil, iştihasını kabartır. Vatanımıza, milletimize, devletimize, bağımsızlığımıza, hak ve hukukumuza samimiyetle, sadakatle, kararlılıkla sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. İstiklal ve istikbalimizi başkalarının insaf ve merhametine asla terk edemeyiz. Kıbrıs davası milli davamızdır. Birlik ve beraberlik içerisinde Allah'ın izniyle her türlü zorluğun üstesinden geleceğiz. Müreffeh yarınlar için emin adımlarla birlikte yürüyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ana vatanıyla birlik ve beraberlik içinde daha nice güzel günlere ulaşmasını temenni ediyorum. Kıbrıs Türk halkının hak, hukuk ve egemenlik mücadelesinde şehadete yükselen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Kahraman mücahit ve gazilerimizi şükran ve minnetle bir kez daha yad ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.